Kırşehir Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında ilimiz, merkez ve ilçelerimizde ekilişi yaptırılmak üzere %75 hibe desteği ile aspir, kuru fasulye ve %50 hibe desteği ile nohut ve yağlık ayçiçeği tohumu temin edilmiş olup, proje kapsamında tüm ilçelerimizde aspir ve yağlık ayçiçeği tohumluğu dağıtımı yapıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nde yapılan tohum dağıtım törenine İl Müdürü Duran Seçen, Ziraat Odası Başkanı Mevlüt Toprak, Ziraat Odası Başkan Yardımcısı Şenol Dulkadir, İl Müdür Yardımcıları, Şube Müdürleri, personeller ve çiftçilerimiz katıldı. %75 ve %50 hibeli tohumlar Kırşehir merkez köyler ve ilçelerimizde ekilerek üretime katkı sunacak. %75 ve %50 hibeli tohumlar Kırşehir merkez köyler ve ilçelerimizde ekilerek üretime katkı sunacak. %75 hibeli 38.125 kilogram aspir alımı yaptık ve 10.000 dekar araziye ekimi yapılacak. %50 hibeli 684 torba 102 milyon 600 bin adet yağlık ayçiçeği tohumu aldık ve 17.100 dekar araziye ekimi yapılacak. %50 hibeli 45.000 kilogram nohut tohumu alımı yaptık ve Kırşehir'de 3200 dekara ekimi yapıldı. %75 hibeli 32.000 kilogram kuru fasulye tohumu alımı yaptık ve Kırşehir'de 3200 dekara ekimi yapılacak. Üreticilerimize hayırlı olsun.
Bak abi. Müdürüm çekiyorum. Hayırlı olsun müdürüm. Geç abi size. Buraya bak abi. Hayırlı olsun abi. Tamam mı? Sen haberi geç. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam çek. Mucur'dakini de veririz. Hayır oğlum. Şeye vereceğiz. AH'ye vereceğiz.
Mucur'la bundan paylaşacağız değil mi?
Yok yok, bunu paylaşacağız. Mucur'la paylaşacağız.
Ha, tamam.
Ali Erdi Araba. Getir de abi. İsmail Yılmaz'la beraber alacağım, getireyim arabayı. Tamam getir abi sen arabayı.
Bir dakika.